Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu, güzeller güzeli Sıla Türkoğlu ve sevgilisi Ata Yıldız'dan muhteşem tatil görüntülerini getirdik. Tarihi bir yerde tatil yapan ve muhteşem anılarını kendi Instagram hesabında paylaşan güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun muhteşem fotoğraflarını beğenmemeyi unutmazsınız inşallah. Sıla Türkoğlu'nun yeni projesi var biliyorsunuz, yakında yeniden sosyal medya hesabından paylaşılacak. Ondan önce söyleyeyim, bu görüntüler tatil görüntüleri, aşkları tam gaz devam ediyor. Sevgilisi Ata Yıldız'la olan e, aşkların şu anda gördüğünüz görüntüleri de bunu ispatlamış oluyor. Buradan hayranlar.